O adamı al. Allah belanı versin diyen o. Allah belanı versin diyen.
Valinin o tavrı asla ve asla yakışmayacak bir tavırdır.
Ki vali olarak değil, normal bir vatandaş bile birbirine yani bu şekilde hitap etmez ki bir valiye yakışmaz yani böyle konuşması.
Validen Adanalı olarak istemediğimiz küfürleri duymak bizi, özellikle bir kadın olarak beni çok incitti.
Vallahi etrafındaki polislere güvenerek hareket eden bir adam.
Adana valisi Hüseyin Avni Coş sosyal medyanın da gündemindeydi. Vali Yasemin Yalçın'ın canlandırdığı Şuayb karakterine benzetildi.
Halkın gözünde o bir Şuayb artık. Vali olarak görmüyoruz biz.
Devlet adamlığından daha başka ciddiyet yahut efendim ne diyeyim hoşgörülü olmasını arzu ediyorduk.
Hele o parmağını şöyle falan göstermesi bilmiyorum, hiç yakışmadı.
Adana valisi Coş'un kavas demiş olabilirim açıklamaları da yurttaşı ikna etmedi.
Yok, ben kavas kelimesi demiştim. Kavas ne anlama geliyor biliyor musunuz? Konsoloslukta çalışan hizmetli. Ağzından çıkan kelimeyi ben zaten televizyonda tek tek gördüm.
Yani devlet büyüklerine yakışmayan bir davranış. Kınıyorum yani bunun böyle olmaması lazım.
Gönül ister daha hoşgörülü, daha uzlaşmacı bir davranış içine bürünülürdü.
Ceza uygulanmalı. O kadar millet, sadece bir kişiye söylenecek bir laf değil o. Orada herkesi etkiledi o laf, o küfür. O yüzden kınıyorum yani.